Peki disiplini sağlayacak başka güce, korkunun dışında başka bir güce sahip miyiz? Ben de sana şunu sorayım. Sizinle benim aramdaki ilişkide bir disiplin var mı? Hayır, yok. Emin misiniz? Evet, eminim. Yani buluşma yerimize zamanında gelmeyebilirsiniz. Canınız istediği zaman konuşmayı yarıda kesip kes artık bugünlük bu kadar olsun diyebilirsiniz. Hayır diyemem. O zaman aramızdaki ilişkide bir disiplin var. Ama korkudan kaynaklanan değil, birbirimize duyduğumuz saygıdan kaynaklanan bir disiplin. Peki aramızda korku olmaması ilişkimizdeki disiplinin daha yüzeysel veya daha zayıf olduğunu gösterir mi? Hayır, göstermez. Biraz önce aramızdaki disiplinin birbirimize duyduğumuz saygıdan kaynaklandığını söylemiştim. Bu aslında tam doğru değil. Birbirimize duyduğumuz saygı kadar benim sizinle beraber olduğum zaman öğreneceğim bilgiler de önemli. Bilgi kadar bakış tarzları da önemli. Ve onları kaçırmak istemediğim için buraya zamanında gelirim. Size geçen gün Beşiktaş'ta gözlemlediğim bir olayı anlatmak istiyorum. Daha sonra bu olay üzerinde konuşuruz. Dinliyorum. Üsküdar'dan motorla gelmiştim ve motor iskelesinden çıktıktan sonra yürüyerek trafik ışığının bulunduğu caddeye geldim. Arkam denize dönüktü. Yüzüm Barbaros Bulvarı'na bakıyordu. Trafik ışığında halk yığılmaya başladı. Yürüyenler için yeşil ışık yanınca yayalar birbirlerine doğru yürümeye başladılar. Bana doğru yürüyen bir kadın dikkatimi çekti. Bir kasaba kadınının giysileri içindeydi. Montosu vardı, başı örtülüydü ve 3-4 yaşlarındaki bir kız çocuğunun elinden tutuyordu. Hizama gelince küçük kıza eğilerek "Ne yaptın elindekini, düşürdün mü?" diye sordu. Küçük kız şaşkın ve kaygı dolu gözlerle kadına baktı. Kadın hiçbir şey demeden geri döndü. Kızının elinden tutmaya devam ediyordu. Yere baka baka yavaş yavaş geldiği yolu geri gitmeye başladı. Dikkatimi çekmişti. Ben de acaba küçük kız ne düşürdü diyerek yere bakarak gitmeye başladım. O sıra arkadan gelen ve büyük adımlarla biraz yaylanarak yürüyen 17-18 yaşlarındaki bir delikanlı bizi geçti ve geçer geçmez eğilerek yerde duran bir simit parçasını aldı. Basılmayacak bir yere yüksekte duran çalıların üstüne koydu ve yoluna devam etti. Kadın bunu görünce "Hah" dedi ve geri dönerek gitmek istediği yöne küçük kızla beraber yürümeye başladı. Durdum, Arif Bey'e baktım. Gülümseyerek kafasını sallıyordu, anlamıştı. "Nimete basılmaz hocam" diyerek durumu nasıl algıladığını özetledi. Arif Bey, şimdi benim size birkaç sorum var. 1. Bu genç, yani yerden ekmeği alan ve çalıların üzerine koyan delikanlı, etrafta hiç kimse olmasa dahi bunu yapar mıydı? Yapardı. Sadece o değil, o görmeyip almasa bile gören bir başkası mutlaka alırdı.
Ve bu davranış başkalarına gösteriş olsun diye onlara caka satmak veya onlar tarafından takdir edilmek için yapılmazdı. Doğru olduğu için yapılırdı. Öyle değil mi? Evet. Peki bu kadın gittiği yoldan geri dönüp o simidi arar mıydı? Yani etrafta hiç kimse olmasa dahi kadın yine dönüp o simidi arar mıydı? Onu mu sormak istiyorsunuz? Evet, arardı ve bunu yaparken de hiçbir zaman takdir, beğeni, başkası ne der diye yapmazdı. İçinden öyle geldiği için yapardı. Demek ki bizim kültürümüz içinde büyümüş, pişmiş, sıradan sokaktaki vatandaşın nimete göz göre göre basmayacağını söyleyebiliriz. Buluşmamıza zamanında geleceğinize güvendiğim gibi vatandaşların nimete bile bile basmayacağına da güvenebilir miyim? Güvenebilirsiniz. Değer verdiğiniz için zamanında gelirsiniz, öyle değil mi? Evet, öyle. Sıradan bir vatandaşımız da değer verdiği şeyin ayak altında çiğnenmesini istemediği için onu alır ve basılmayacak bir yere koyar. Her iki örnekte de değer verilen bir şeyin korunması vardır. Yani değer verilen bir şeyle de disiplin sağlanabilir. İlla korkuyla olmak zorunda değil. Onu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Söylemekle kalmıyor, göstermeye çalışıyorum. Ama Doğan Bey, nimete basılmazın temelinde günah korkusu, cehenneme gitme korkusu yok mu? Bence orijini itibariyle öyle olabilir. Ama bugün birçok insan ekmeğe basmamayı bir değer olarak gördüğü için ayak altına almaz. Örneğin kendimi klasik anlamda bir dindar olarak görmem. Hatta günah ve sevap için yaptığım herhangi bir şeyi hatırlamıyorum. Ama ekmeğe katiyen basamam. Niçin? Sen basabilir misin? Hayır, ben de basamam. Ama siz uzun yıllar yurt dışında bulundunuz. Belki bizim geleneksel kültürün etkisinden biraz kurtuldunuz. Hala ekmeğe basamayışınızı merak ediyorum. Nimete basılmaz şiir gibi güzel bir değer. Nimete basılmaz değerinin altında neler görüyorum sana söyleyeyim. Yaşama saygıyı görüyorum. Biz kıtlık çekmiş, yoksulluğun ne olduğunu bilen bir toplumuz. Yaşama saygı var, emeğe saygı var, işbirliğine saygı var, doğanın üretkenliğine saygı var, aç insanla empati var, onun açlığına saygı var. Nimete basılmaz güzel bir değer. Umarım bunu hiçbir zaman kaybetmeyiz. Güzel bir örnek verdiniz. Demek ki bir ortamda disiplini sağlamak için ille de kişilerin korkmaları gerekmiyor. O ortamdaki davranışı düzenleyerek paylaşılan değerlerin olması da disiplin getirebiliyor. Evet, şimdi anlıyorum bunun güçle ilişkisini. Gücün temelinde sadece korku yatmaz. Değerlerden kaynaklanan güç de vardır demek istiyorsunuz. Evet, öyle demek istiyorum. Ve değerlerden kaynaklanan güç, insanı ezmeyen, insan onurunu küçültmeyen, aksine insan onurunu yücelten bir güçtür.
Bunun savaşçı olmayla ilişkisini bir daha hatırlatır mısınız Doğan Bey? Savaşçının yaşamındaki güç kaynağı korkudan gelmez. Savaşçı kendini bazı temel değerler üzerine kurduğu bir geleceğe adamıştır. Bu gelecek savaşçı için anlamlıdır. Bu geleceğe ve bu geleceğin üzerine kurulmuş olduğu temel değerlere kendini adamış olmak savaşçının güç kaynağını oluşturur. Siz böyle söyleyince sizin dediklerinizi anlıyorum ama bir yerde somutlaştıramıyorum. Yani siz konuşurken bayağı heyecanlanıyorum. Hatta gözlerim dahi yaşarıyor. Ama bu dedikleriniz hayatta kendini nasıl gösterir diye düşününce aklıma bir şey gelmiyor. Yukarıda söylediklerimi somutlaştırmamı mı istiyorsunuz? Evet. O zaman sizin yaşamınızı örnek alalım. Sizin yaşamınızı örnek alırsak yeteri kadar somutlaşmış olur mu?